Yürüyün bakıcı ailesi, Kerem'i zehirlemeye gidiyoruz.
Sen birazdan görürsün Kerem.
Hadi üstümüzü başımızı değiştirelim.
Hop, ben değiştirdim anneciğim babacığım, nasıl olmuş mu?
Bizi böyle kimse tanıyamaz kimse. <laughs>
Sessiz olun, birazdan molaya çıkarlar. Zehirli hamburgeri Kerem'e vereceğiz ve hastanelik olacak. <laughs>
Oh be, sonunda öğle molası geldi. Karnım acıktı ya, karnım acıktı. Eve gidip güzel bir yemek yiyeyim.
Hadi beyler yürüyün yürüyün yemeğe gidelim he. Bu ne lan? Hamburger mi? Vay be canım çekti. Bir tane ver bakalım.
Buyurun memur bey, hamburgerlerimiz çok güzeldir.
Siz de ister misiniz? Gerçekten bakın çok güzel.
Ben de alayım madem bir tane. Ver bakalım ver ver. Ne kadar yeter mi bu kadar? Hadi kolay gelsin.
Şu Kerem nerede kaldı?
Çocuklar ben yemeğe çıkıyorum, yemeğe çıkıyorum. Ha? Hamburgerci. Ulan diyetteyim ama nasıl canım çekti ya. Kolay gelsin.
Teşekkürler Kerem komiser. Hamburger ister misiniz?
Vallahi isterim ya, alayım bir tane.
Hadi Joker yapalım şunu.
Hemen hazırlıyorum Kerem komiser.
Hı? Efendim hayatım. Geliyorum geliyorum, eve geliyorum birazdan öğle yemeğine, evet.
Joker al çabuk şunu, çabuk çabuk yap hadi yap yap.
Hamburgeriniz de bayağı lezzetli oldu Kerem komiser.
Tamam hayatım tamam, hadi görüşürüz. Beyler hazır benim hamburger ha? Teşekkür ederim, buyurun ücreti burada.
Afiyet olsun Kerem komiser. Hamburgeri çok beğeneceğiniz.
İşte bu kadar.
Hadi üstümüzü değiştirip gidelim buradan.
Şu yolu uzatarak gideyim de asla hamburger yediğimi görmesin. Diyeti bozduğumu anlarsa çok kızar bana.
Yürüyün hadi yürüyün. Biri bizi görmeden kaçalım hemen.
Hastanede görüşürüz Kerem komiser. <laughs>
Bu hamburgerin içinde ne var ya? Ağzıma çirkin bir tat geliyor. Hı? Ne bu ya böyle? Ne koydu ya bunun içine? Bozulmuş mu içindekiler? Bu ne ya böyle? Hı? Başım dönüyor. Aa! Ne oluyor ya? Zehirleniyor muyum? Aa!
He? Koş lan koş, adam düştü adam düştü. Şuna bak lan, Kerem komiser değil mi bu? İyi misin iyi misin? Ne olmuş lan buna? Yerde hamburgeri attı. Oo, ambulansı arayın. Ambulansı arayın diyor. Çabuk çabuk ara hadi. Merak etme Kerem komiser. Arıyoruz hemen, merak etme sen, merak etme.
Kötü bakıcı ailesi Kerem komiseri zehirlemişti. Kerem komiserin durumu çok kötüydü. Hastanelik olmuştu. Ambulans tam vaktinde yetişmişti. Ama Kerem komiserin durumu çok kötüydü. Bakalım Kerem komiserin başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne olmuş lan adama? Zehirlenmiş galiba. Hemşireler öyle diyordu.
Gel bakalım oğlum, Kerem'e bakalım hastaneye getirmişler mi?
Ha? Babacığım, orada biri var, o mu?
Devam et, devam et. Biraz daha, biraz daha. Nabzı yerine geliyor, biraz daha. Ne olmuş bu adama ya? Bu normal bir şey değil. Bilerek yapmış bunu buna, bilerek yapmış.
Ha? Babacığım, doktorlar ameliyat ediyorlar onu.
Hayır, kurtaracaklar Kerem'i.
Güzel, hasta kendine geldi. Gel hadi gel, hemşireler baksın, biraz kan versinler, tamam kendine gelecek bu. Midesini de iyicene bir yıkayalım. Ne yediyse artık böyle. Tamam, her şey güzel görünüyor şu anlık. Gel hadi çıkalım.
Hayır, ölmedi. Kerem kurtuldu. Buna asla izin vermeyeceğim. Asla. Çabuk üstünü değiştir. İçeriye gidiyoruz.
Bizden asla kurtulamayacaksın Kerem, asla.
Ne oldu babama ya? Ne zaman çıkacak? Ne zaman?
Sakin ol bebek asker, sakin ol. Yediği bir şey dokunmuş galiba, zehirlenmiş.
Merak etme, iyileşir hemen. Kerem komiser güçlüdür.
Kazım gel oğlum hadi gel. Buradan gideceğiz. <laughs>
Ha? Doktor geldi. Doktor bey, Kerem komiser için mi geldiniz?
Evet, onun için geldik. Siz nereden biliyorsunuz? Yoksa siz de mi kılık değiştirdiniz? Ha? Ne diyorsun sen ya?
Kazım sus sus.
Ne oluyor doktor bey? Bir şey söyleyin.
Siz merak etmeyin. Girip bakacağız. Durumu gayet iyi. Sakın gelmeyin içeriye ama.
Bunlar nasıl doktor ya? İlk defa böyle doktor görüyorum.
Ben de kaç senedir bu hastaneye geliyorum, ilk defa gördüm bu doktorları.
Yeni başlamışlar herhalde işe.
Babamı kurtarsınlar da başka bir şey istemiyorum.
Kazım çabuk gel gel. Şunun işini bitirelim artık. <laughs>
Babacığım, bu makineyi falan kırayım mı? Kablolarını kopartayım mı?
Evet ama çok fazla ses yapma. Çıkart onu da. Aferin. <laughs>
Fakir amca, içimde kötü bir his var. Ben babamı görmek istiyorum. Babamı görmek istiyorum. Yoksa ölüyor mu? Neden bu kadar çok doktor girdi içeriye? Kesin bir şey var. Kesin bir şey var. Ben babamı göreceğim. Babamı göreceğim. Bırakın, bırakın.
Bebek asker dur dur, İçeride doktorlar var, dur dur.
Babamı görmek istiyorum ha? Ne oluyor lan burada? Ne oluyor?
Eyvah, yakalandık babacığım, yakalandık. Kaç kaç.
Görüşürüz Kerem komiser. <laughs> Gel çabuk gel. Buradan kaçmamız lazım. Çabuk çabuk. İşte taksi. Dur bakalım dur.
Fakir amca, fakir amca, doktor çağırın, doktor çağırın, çabuk çabuk.
Doktor bey, doktor bey, içeride bir şeyler oluyor doktor bey.
Çekilin, ben doktorum.
Siz babama bakın, ben peşlerinden gidiyorum. Kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Ne oluyor lan? Iy, siz nesiniz böyle?
Konuşma lan, yürü yürü. Bas gaza bas, geliyor, çabuk bas.
Gelin lan buraya, kaçmayın lan, kaçmayın, gelin buraya gelin. Ha, bebek polis ne oluyor kanka? Efekan, Efekan bas bas, taksinin peşinden git çabuk. Onları yakalamamız lazım, acil bas kardeşim, bas bas.
Taksici biraz hızlı git yoksa seni mahvedeceğim. Hızlan biraz daha.
Bebek asker ne olduğunu anlatacak mısın kanka?
Zamanımız yok, bas bas. Bunlar babamı öldürüyorlar, yakala şunları.
Çekilin, çekilin ezeriz vallahi çekilin.
Ama ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Nereden çıkıyoruz? Nasıl çıkıyoruz siz?
Taksici benim canımı sıkma, bas şu gaza bas.
Babacığım şu taksiciden kurtulalım artık.
Merak etme kanka, yakalayacağım onları.
Sen aşağı in bakalım taksici.
Hı, taksici atlar. Efekan biraz daha hızlı kanka, biraz daha hızlı. Gelin lan buraya, gelin. Alın lan size, gelin buraya, kaçmayın.
Babacığım bu bana ateş ediyor bak, inip kafasını kıracağım ben bunu, ineceğim bak babacığım. Aa sırtım aa.
Merak etme oğlum, birazdan ondan kurtulacağız.
Efekan yaklaş kanka yaklaş, arabaya atlayacağım.
Bebek asker kanka şimdi.
Hı, teslim ol pislikler, yoksa geberteceğim sizi.
Bebek asker kanka dikkatli ol.
Bizi mi yakalayacaksın? Ama biz kaçtık ki. Hadi görüşürüz.
Hı? Nereye gitti bunlar? Nereye gitti? Ha?
Öğretmenim araba üstümüze geliyor.
Ha? Hayır, okula gideceğim. Arkadaşlar hayır.
Wow, ölmek istemiyorum.
Bebek asker kanka manyak mısın sen?
Oğlum manyak mısın, üstümüze sürüyorsun?
Bebek asker iyisin değil mi kanka?
Ben iyiyim, ben iyiyim. Siz de iyisiniz değil mi? Ama bunlar nereye kaçtı ya? Neredesiniz lan? Neredesiniz? Nereye kaçtı bunlar? Nereye kaçtı? Hiçbir yerde yoklar. O kocaman dev nasıl kaybolabilir bir anda? Bagaja mı saklandılar yoksa? Hı? Burada da yoklar. Burada da yoklar. Nereye gitti Efekan bunlar? Nereye gitti?
Kanka Joker'in sihirli güçleri var.
Nasıl bir güç bu? Kocaman devi nasıl yok edebilir?
Ne oluyor ulan? Kimi arıyorsunuz siz?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Korkunç bakıcı ailesini arıyoruz. Babamı zehirlediler. Onları bulmamız lazım.
Ama bir anda kayboldular. Hiçbir yerde yoklar.
Nasıl ya, nasıl kayboluyor oğlum?
Bebek asker o değil de kanka, az daha bizi öldürecektir ama.
Ulan öldürmek mi senin lan bizi? Sen nasıl araba kullanıyorsun?
Arabayı ben kullanmıyordum Baldi. Joker kullanıyordu.
Ulan sen beni enayi mi sandın ulan? Sen beni kandıracağını mı düşünüyorsun? Sen bizi öldürecek miydin he? Öldürecek miydin?
Aa Baldi bak yanlış yapıyorsun.
Baldi bebek asker bir şey yapmadı, sinirlendirme onu.
Wow, bırak ulan beni, bırak ulan beni. Nereye götürüyorsun? He? Yapma sakın, sakın yapma. Hayır, hayır. Aa, bırak, çıkart beni buradan. Çıkart.
Efekan yürü kanka, hastaneye gitmemiz lazım. Babamın durumunu öğrenmem lazım. Arkadaşlar görüşürüz sonra.
Görüşürüz kanka, görüşürüz de. Ben hiçbir şey anlamadım oğlum, ne oluyor ya?
Ben de anlamadım ya, bunlar kafayı yemiş.
Bebek asker, kime diyorum ulan, kime diyorum? Çıkart beni buradan. Seni mahvedeceğim. Seni sürüm sürüm süründüreceğim. Çıkart beni buradan.
Kerem komiser biraz daha iyisin değil mi?
İyiyim ya iyiyim, hala midem bulanıyor.
Normal Kerem komiser, zehirlemişler seni.
Ama merak etme, doktorlar iyi olduğunu söylediler.
Korkunç bakıcı ailesiymiş onlar. Kılık değiştirmişler. Ben de gittim salak gibi hamburger aldım onlardan.
Gel kanka gel. Babamın odası burası. Babacım biz geldik. Babacım.
Uyanmışsın babacığım, uyanmışsın. İyi misin babacığım?
İyiyim oğlum, iyiyim. Sen onları yakalayabildin mi? Peşlerinden gitmişsin.
Gittik Kerem komiser ama elimizden kaçırdık.
Aynen babacığım, bir anda kayboldular. Sihir yaptılar.
Sen bu ayaktan da Kerem komiser. Sen yakalarsın onları.
Yakalayacağım, yakalayacağım. Onlara gününü göstereceğim.
Arkadaşlar Kerem komiseri onlar mı zehirledi? Yorumlarda yazın.
Aynen öyle, kanıta ihtiyacımız var.
Onlar yapmıştır, kim yapacak başka?
Bilmiyorum, o koca dev nasıl öyle kılık değiştirdi onu da bilmiyorum.
Bu koca dev dediğiniz onun oğlu Kazım mı?
Evet, hayvan gibi bir şey.
Merak etme babacığım, hepsini yakalayacağız. Hepsini, sen bir iyileş de.
Neyse o zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kerem komiser için herkes yorumlarda geçmiş olsun Kerem komiser yazsın.
Evet.
Hangisi gerçek futbolcu kardeşim Efekan bulamıyorum.
Görmüyor musun abicim? Gerçek futbolcu benim.
Kanka kafayı yiyeceğim. Bunların tipleri ne böyle?
Wow, kardan adam doğru söylüyor olabilir.
Baldi bir dur ya, bir dur ya, daha başlamadık bile, yerlerine bile geçmediler. Arkadaşlar buradaki yaratıklardan bir tanesi benim gerçek kardeşim. Birazdan hepsi kendi bölgesine geçecek. Biz de gerçek kardeşim futbolcu Efekan'ı bulmaya çalışacağız. Şimdi herkes yerinde kalsın. Geçin bakalım, geçin, sırayla geçin hadi geçin. Yürüyün aşağı doğru, yürüyün yürüyün, herkes yerlerine geçsin çabuk çabuk. Şuna bak, Galatasaraylı Efekan var. Ulan sen nesin böyle ya, sen benim kardeşim falan değilsin. Çekil çekil Baldi çekil, geçsinler şunlar geçsinler. Herkes yerinde beklesin, birazdan başlıyoruz.
Ali abi yerimdeyim ben.
Asıl ben yerimdeyim Ali abi.
Bakın arkadaşlar, benim canımı sıkmayın. Burada kuralları ben koyarım. Kimse sesini çıkartmayacak dedim, anlaşıldı mı? Kimse sesini çıkartmasın. Birazdan hepinizin evinden içeriye gireceğim. Bakalım hanginiz bana tuzak kurdu, hanginiz gerçek kardeşimi öğreneceğiz.
Kanka bu kaslı Efekan bana dik dik bakıyor, bak ben bunu döverim ha.
Hiç uğraşmaya gerek yok. Gerçek kardeşin kardan adam Efekan.
Ne? Öyle mi diyorsun Baldi? Arkadaşlar sizce bu kardan adam Efekan gerçek kardeşim mi? Yorumlarda yazın. Yoksa bu mu? Yoksa Kong Efekan mı? Yoksa Galatasaray Efekan mı? Yoksa Huggy Wuggy Efekan mı? Yoksa Kaslı Efekan mı? Hangisi bilmiyorum ben, bilmiyorum. Neyse gireceğiz artık, ilk başta hangisinden girsem bilmiyorum.
Kanka kardan adamdan başlayalım bence. En kötü çıkıp döveriz bunu.
Haklısın haklısın. O zaman arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olduğunuza göre kardan adamın içine gireceğim bakalım.
Ali abim benim, hoş geldin ya. Hadi gir içeriye, sana içeride sürprizlerim var.
Gerçekten mi Efekan? Gerçekten mi? Ama sen bu hale nasıl geldin Efekan?
Sorma Ali abi, kayak yapmaya gitmiştik daha karların içinde kalınca kardan adam oldum.
Allah Allah, öyle bir şey olabilir mi ki? Allah Allah.
Oldu işte Ali abim ya, oldu işte. Hadi sen içeriye gir, ödülünü al.
Tamam bakalım, tamam, sana güveniyorum. Gireyim bakalım içeri. İçeride ne var? Hı? Anneciğim anneciğim ah. Oh, nereye geldim lan? Uy, çok soğuk çok soğuk ha. Şunlara bakın. Ne yapıyor lan bu kardan adamlar? Uyuyorlar mı yoksa burada? Şunlara bakın, beni görmediler galiba. Sessizce şöyle geçip oradaki sandıkta bir şeyler. Hı. Anneciğim yaklaşma yaklaşma. Anneciğim yaklaşmayın lan. Uyandılar, uyandırdım bunları. Yaklaşmayın lan, yaklaşmayın anneciğim. O sandıkta bir şeyler var, kesin merdiven var. Buradan çıkmak için o sandığa ulaşmam lazım. Uzaklaşın lan benden, uzaklaşın lan benden. Uzaklaşın benden. Şunlara bakın arkadaşlar, üzerime geliyorlar. Anneciğim mermim bitti. Gelmeyin lan, gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Allah sana, al sana. Oh be.
Oh be, kurtuldum hepsinden. Kurtuldum, bu sandıkta ne varmış? Oh, merdiven var. Tamam, buradan çıkacağım. O kardan adamı da gününü göstereceğim. Bekle lan sen, bekle. Pislik herif. Demek sen bana tuzak kurarsın ha. Ben sana göstereyim şimdi tuzağı. Gel bakalım buraya, gel gel. Şöyle hızlıca çıkalım. Ben ona şimdi gününü göstereceğim. Bekle lan sen, bekle bekle. Of, çok soğuk zaten burası. Çok soğuk. Dondum ya, dondum bildiğin. Şuradan çıkayım hızlıca. Gel bakalım kardeşim, gel buraya.
Hı, Ali abi sen oradan nasıl çıktın?
Nasıl çıktım biliyor musun kardeşim, nasıl çıktım? Şöyle çıktım işte, böyle çıktım. Oradakilerin hepsini böyle öldürerek çıktım. Bana tuzak kurmuş pislik herif. Bakın aranızda başka bana tuzak kuran varsa sonu böyle olur. Anlaşıldı mı lan? Anlaşıldı mı?
Wow, Ali Cabbar tuzağa mı düştün? Ben sana demiştim o kardan adama güvenme demiştim.
Yalancıya bak ya, yalancıya bak.
Baldi bir sus ya, bir sus ya, Allah Allah. Neyse, hız kesmeden devam edelim. Sırada bu var. Bu benim gerçek kardeşim olabilir mi ya?
Evet Ali abi, bana güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum tabii. Sesin de kız gibi ya, Allah Allah.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar, abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Ah Ali abi sorma başıma neler geldi. Gir içeri, içeride bir sürü elmas var. Onları al beraber yiyelim.
Ne? Gerçekten mi? Bir sürü elmas var içeride.
Ah Ali abi, ah Ali abi, gerçek kardeşin değil onlar.
Bak kardan adama ne yaptığımı gördün. Eğer sen de bana tuzak kurduysan sonun öyle olur, haberin olsun. Neyse bakalım, gireceğiz içeri artık. İçeride ne varsa şöyle girelim. Ha? Kapıyı kapatalım. Ha? Burada bir şey yok. Ha? Anneciğim ne oluyor? Ha? Oh! Hı? Nereye geldim lan ben? Burası neresi? Anneciğim! Anneciğim yaklaşma bana, yaklaşma!
Hoş geldin canım. Ben de seni bekliyordum. <laughs>
Ulan pislik herif bana tuzak kurmuş, yaklaşma lan, yaklaşma! Oh be! Allah'tan silahım çok güçlü. Onun işini bitirdim. Buradan nereden gideceğim? Aşağı mı ineceğim? Bakalım inelim. Ha? Oh, nereye geldim? Ha? Anneciğim burada yaratık var, burada yaklaşma sakın, yaklaşma.
Ben yaklaşmasam ne olacak? Aşağıda seni bir sürü yaratık bekliyor olacak.
Onların da icabına bakarım. Senin de icabına bakarım lan. Yürü lan buradan, yürü. Allah'tan silah var da çok güçlü. Hepsine tek atıyorum. Ulan kandırdı beni. Oraya döneyim. Ben sana yapacağımı biliyorum lan. Ben sana yapacağımı biliyorum. Ha? Hey, buradan nasıl çıkacağım? Bana yardım eder misin? Hı? Anneciğim neymiş lan bu böyle?
Gel buraya. <laughs>
Dur yaklaşma. Gelme gelme bana doğru gelme. Bak çok kötü yaparım seni. Gelme diyorum sana. Gelme gelme. Oh, oh be. Kurtuldum ondan da. Başka kimse var mı? Bir daha mı aşağı ineceğim? Başka kimse var mı acaba? Hı? Ulan yine biri var. Ulan ulan ben sizin var ya şimdi çok kötü yaparım lan sizi. Çok kötü yaparım of ya. Of, nasıl kurtulacağım ben buradan ya? Nasıl kurtulacağım? Hı? Nereye geldim? Nereden çıkacağım ben buradan ya? Nereye geldim? İşte kapı var. İşte camlar da burada. Dışarısını görebiliyorum ama kapı kilitli galiba ya. Anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtarı bulmam lazım. Yok burada bir şey. Burada da yok. Bakalım şuradan. Anahtarı bulmam lazım benim acilen. Anahtar nerede? Aşağıda mı acaba? Şu aşağı bakalım bakalım. Nerede bu anahtar ya? Nerede bu anahtar? Tuvalete saklamış olabilirler mi?
Bakalım yok burada. Burada da yok. Burada da yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Bunların arasında, kitapların arasında da yok. Of of, nereye sakladın lan? Nereye sakladın anahtarı? Buralarda da yok. Buralarda da yok. Dolabın içinde. Üstlerde de yok. Boyum yetmiyor ki. Buralarda da yok. Şuraya bakalım. Yok ki. Hiçbir yerde yok. Bunların arkasında da yok. Hı, şu dolaba bakayım. Aha, buldum işte. Buldum anahtarı. Ulan ben size şimdi var ya yapacağımı biliyorum. Gelin lan buraya. Gelin gelin. Ben size yapacağımı biliyorum. Şuradan bir çıkayım. Şuradan bir çıkayım. Oh be. Kurtulduk anahtar sayesinde. Şimdi hızlıca futbol sahasının oraya gitmem lazım. Onları da gününü göstermem lazım. Şuradan gidersek kısa kestirme olur. Şuradan koşarak gideyim hızlıca.
Ali oradan asla çıkamayacak.
Kandırdın değil mi lan Ali? Kandırdın değil mi?
Wow, ona güvenmemeniz gerektiğini söylemiştim.
Hı, geliyor geliyor Ali abi, Ali abi.
He? Hani nerede?
Geldim lan, geldim geldim. Nerede o pislik herif? Nerede nerede? Gel lan buraya, gel gel. Ben sana yapacağımı biliyorum. Ben sana yapacağımı biliyorum. Ulan sen beni nasıl kandırırsın lan? Sen beni nasıl kandırırsın? Bir de kardeşimin kılığına girmişsin. Bana saldırıyor musun lan? Ben sana yapacağımı biliyorum. Gel buraya. Defol lan buradan. Defol buradan. Of be. Kurtulduk ondan. Bana tuzak kurmuş bu da. Bana tuzak kurmuş.
Olur kanka öyle şeyler ya. Olur öyle şeyler, yapacak bir şey yok.
Gerçek kardeşin orada bekliyor, hadi git.
Ha? Hangisi lan gerçek kardeşim? Bu mu? Ulan bu King Kong'a benziyor. Benim gerçek kardeşim olamaz ya.
Ah Ali abi, unuttun mu? King Kong ailesi bir ara beni sahiplenmişti.
Evet evet, hatırladım hatırladım. Birkaç video önceydi. Arkadaşlar siz o videoyu izlemiş miydiniz? İzlemediyseniz o videoyu izleyebilirsiniz bu videodan sonra.
Ha işte sen ne biliyorsun Ali abi? Sonra ben de işte King Kong'a dönüştüm.
Olabilir bak bu. Olabilir gerçekten.
Ali abi yalancı o, yalancı o.
Ha? Bu Efekan'ın sesi. Efekan'a ne kadar çok benziyorsun. Efekan da Galatasaraylıydı.
Ali abi o benim kılıma girmiş. Sakın inanma ona, sakın.
Ha? Bunun sesi de Efekan'a çok benziyor. Bu Efekan'a hiç benzemiyor ama dedikleri de çok inandırıcı. Kime güveneceğim ben ya? Kime güveneceğim ben?
Tabii ki de bana Ali abi. Gir içeriye gir.
Hadi bakalım. Öyle olsun. Giriyorum bakalım içeri. Giriyorum. Ha? Burada da hiçbir şey yok. Ha? Ulan yine mi yeni ışınlanıyoruz? Hayır. Of, nereye geldim yine? Ha? Okuldayım. Okuldayım. Ama buraları kim kapattı lan? Buradan nasıl çıkacağım ben? Kim kapattı burayı? Ha? Burada bir şey yazıyor. Bu parkuru geçemezsen birazdan lavlar her yeri saracak. Ve öleceksin enayi. Ulan sensin lan enayi. Sensin enayi. Ben sana gösteririm gününü şimdi. Bakayım parkura. Parkur zor mu? O kadar da zor bir şeye benzemiyor ya. Geçelim herhalde. Neyse başlayalım bakalım. Geçecek miyim, geçemeyecek miyim göreceğiz. Hadi Ali yapabilirsin, geçebilirsin. Şöyle zıplayalım, hop bir. Buraya geçtim, buraya da geçtim iki. Buraya da geçtim üç. O kadar zor bir parkur değilmiş ya. <laughs> Ah be, burada ısırırsak işte kötü olur. Yavaşlarım iyicene. Şuradan şöyle atlayalım, hop buraya da geçtim. Şu lava değmeden atlamam lazım, hoppa işte tamamdır. Şimdi sıra burada. Buradan da geçeceğim karşıya, hop işte geçtim. Buraya da geçmek lazım, hoppa of yine ıslandım ya, yine ıslandım. Neyse geldik sayılır sonuna, şöyle zıplayalım hızlıca. Hop işte bitirdim bitirdim. Kapı açılmıyor, nasıl çıkacağım ben buradan? Oh, kapı açıldı. Bekle bakalım King Kong, bekle, geliyorum geliyorum. Sana soracak çok sorun var benim. Bekle bakalım, bekle, ben sana şimdi parkurun en alasını yaptırmaz mıyım lan, yaptırmaz mıyım? Sen bekle bakalım.
<laughs> Ulan enayi nasıl kandırdım? Çok eğleniyorum ya. Çok eğleniyorum.
Belliydi ya. Belliydi, bunu da kandıracağı Belliydi. Ali abi sen ne zaman akıllanacaksın Ali abi?
İşte geldim geldim, bekle bakalım King Kong. Neredesin sen? Neredesin? Merhaba merhaba, yine ben geldim, yine ben geldim. Kurduğum tuzaktan da bir güzel kurtuldum. Şimdi senin burada kafanı gözünü kıracağım.
Nasıl olur? Parkur çok zordu.
Senin gibi şişmanlar için zor, benim için zor değil. Defol git lan buradan.
Wow, Ali yine kandırıldın yine.
Acaba niye kandırıldım? Seni dedim diye. Neyse sus sen sus. Ulan sen de defol git lan buradan. Defol, bir daha seni burada görmeyeceğim. Defol git buradan.
Oh be Ali abi, kurtulduk ondan da.
Efekan doğru söyle. Sen misin lan kardeşim? Doğru söyle.
Benim Ali abi, benim işte, sesim de benziyor. Bak Galatasaraylıyım hem de.
Doğru diyorsun. Efekan zaten Galatasaraylı. Bir dakika bir dakika. Bebek Tepegöz. Efekan Galatasaraylı. Sence Efekan'a benziyor mu bu?
Benzemek de kelime kanka, aynısı.
Bence de kardeşi kesinlikle o.
Ali abi gerçek kardeşim benim Ali abi.
Ne? Sen misin? Ulan sen de benziyorsun Efekan'a ya. Sen de kansızsın Efekan gibi. Hiçbir şey anlamadım ya. Hiçbir şey anlamadım. Sen hiç benzemiyorsun ama. Sen hiç benzemiyorsun.
Nasıl benzemiyorum? Hele içeriye gir bakalım sen. Hele içeriye gir içeriye.
Ulan bu sefer beni kandıramazsınız oğlum. Kandıramazsınız. İçeride kesin bana tuzak kurun değil mi?
Yok ya, kapının ucundan bak, bir tuzak mı diye görürsün.
Ulan hadi bakıyorum. Ulan hadi bakıyorum bakalım. Al işte. Al işte ulan, içeriye girsen patlatacaksın değil mi lan beni? Ulan senin ben şimdi var ya, yürü git lan buradan. Yürü git. Şunlara bak ya. Şunlara bak ya. Nelerle uğraşıyorum arkadaş. Nelerle uğraşıyorum ya. Arkadaşlar sadece iki kişi kaldı. Sizce hangisi gerçek kardeşim? Yorumlarda yazın lütfen.
Benim Ali abi benim. Hayır Ali abi benim.
İkisi de birbirine çok benziyor. Hangisi acaba? Bence Galatasaraylı olan.
Bence de kanka. Hemen Galatasaraylı kanka.
Tamam kardeşime çok benziyorsun. Kardeşim de Galatasaraylı ama bu da kardeşime çok benziyor ya. Efekan sen misin?
Benim Ali abi, bana kimsenin bilmediği bir şey sor mesela.
Ne sorsam ki? Benim doğum günüm zaman. Kulağımı söyle bakalım, kulağımı söyle.
27 Temmuz Ali abi, 27 Temmuz.
Tamam bekle sen burada, bekle bekle. Galatasaraylı Efekan gel bakalım buraya. Benim doğum günüm ne zaman? Söyle bakalım kulağıma.
27 Temmuz Ali abi, 27 Temmuz.
İkiniz de doğru biliyorsunuz lan. İkiniz de doğru biliyorsunuz.
Ben Efekan'a bir şey sormak istiyorum kanka.
Hayır, önce ben soracağım. Doğru Efekan ortaya çıkacak, merak etme. 2 kere 2 kaçtır?
Güzel soru. Evet Baldi'yi duydunuz. 2 kere 2 kaçtır?
Bu sefer gerçek Efekan'ı bulacağız.
Arkadaşlar siz de biliyorsunuz, yorumlara yazın. 2 kere 2 kaç eder? Tamam yorumlara yazın. Söyle bakalım sıra sende. 2 kere 2 kaçtır?
Ali abi bunu bilmeye ne gerek var? Senin kardeşin zekidir. 4. 2 kere 2 tabii ki 4 eder Ali abi.
Ulan Baldi sen de sonra sonra en kolay soruyu sormuşsun. Bildi ikisini işte.
Tamam hadi sonra bekle göz. Geçenlerde hırsız ailesi bize evlat edin diye bir video çekmiştik hatırlıyorsan. Evet hatırlıyorum. Ben de hatırlıyorum. Hırsız ailesiyle beraber soygunda kaç para çaldı, kaç paramız oldu. Çok basit, 1 milyon dolar çaldık ve 1 milyon dolarımız oldu. İşte böyle kendini ele verdin.
Nasıl yani? Ne oldu Efekan? Hanginiz lan Efekan?
1 milyon dolar çalmıştık doğru ama Kerem komiserle plan yapmıştık. Hiçbiri bizim olmadı. Ali'ciğim kankacığım hayırlı olsun. Gerçek kardeşin Aslı Efekan.
Ulan seni kopyacı. Ulan seni kopyacı.
He? Ali abi ne kopyası, dur Ali abi dur.
Duruyorum duruyorum. Yürü git lan buradan. Yürü git buradan. Ah mermim bitti. Defol lan buradan. Defol git buradan yürü. Oh be kurtulduk. Gerçek kardeşim sen misin? Özür dilerim kardeşim.
Ah Ali abi be, ay Ali abi be, sabahtan beri söylüyorum ya. İşte kanka beni dinlesen sayemde bildik işte.
Benim sayemde bildiniz asıl. Benim sayemde.
Neyse ya öyle böyle gerçek kardeşimi bulduk. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tamam bildirimleri açın. Bir de çok güzel yorumlar atın. Biz hepinize kalp atacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.